Bu dünya sadece gördüklerimizden ibaret değil. Bir de gözlerimizin hiçbir zaman seçemediği ama varlığı Kur'an'la sabit olan bir alem var, cinler alemi. Onlar bizimle aynı dünyayı paylaşırlar. Biz uyurken uyanıktırlar. Biz karanlıktan korkarken onlar karanlığın kendisi değildir. Ama karanlıkta gizlenirler. Onlar ateşten yaratıldılar. Görürler, duyarlar, düşünürler, inanır veya inkar ederler. Bizimle konuşabilir, bize yaklaşabilir. Hatta isteseler bizi kandırabilirler. İmam Malik'e dayanan bazı rivayetlerde cinlerin yılan, kedi, köpek gibi hayvanların içine girme değil, onları yönlendirme gücüne sahip olabileceği yazılır. Peki cinler kimdir? Nerede yaşarlar? Bize nasıl yaklaşırlar? Ve asıl soru, onlardan korunmanın yolu nedir? Bugün gaybın örtüsünü biraz aralıyoruz. Kur'an'ın anlattığı, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde cinler ve alemi gayb. Kur'an bize cinlerin gerçek olduğunu açıkça bildirir. İnsan gibi, melek gibi kendilerine özgü bir yaratılış. Kur'an'da Cin suresinde cinler bizzat konuşur. Biz doğru yolu işitince ona iman ettik. Cinler Rahman suresi on beşinci ayette bildirildiği gibi dumansız bir ateşten yaratıldı. Bu ifade İslam alimlerince ışıksız, dumansız bir ateş olarak açıklanır. Yani cinler bizim bildiğimiz ateşten değil, farklı bir enerji formundan yaratılmıştır. İnsan topraktan, melekler nurdan, cinler ateşten. Üç farklı yaratılış, üç farklı görev. Cinler akıl sahibidir. İyisi vardır, kötüsü vardır. Cinler de insanlar gibi Müslüman veya kafir olabilir. Cin suresinde cinlerin bir kısmı kendilerini Müslüman olarak tanıtır. Bir kısmı ise insanları hak yoldan uzaklaştırmaya çalışan kafir cinlerdir. Tıpkı insanlar gibi imtihan halindedirler ve tıpkı insanlar gibi sonunda öleceklerdir. Onlar da yer, içer, evlenir ve çoğalırlar. Ama bizimle tamamen farklı bir boyutta yaşarlar. Gözlerimiz onları seçemez. Ama onlar bizi görebilir. Peki neden böyle? Neden biz onları göremiyorken onlar bizi görüyor? Cinlerin dünyasına girmek için önce onların nasıl varlıklar olduğunu anlamak gerekiyor. Bir düşün, bir varlık var, sen onu göremiyorsun. Ama o seni görüyor. Sen yürürken o yanından geçebilir. Sen konuşurken seni dinleyebilir. Cinler çok hızlı hareket eder. Bu onların maddi yapısından kaynaklanır. Rivayetlere göre bir cin, bir mekandan diğerine bizim anlayamayacağımız hızlarla geçebilir. İbn Hacer'e göre ezan sesi, özellikle sabah ezanı, bazı cinleri fiziksel olarak iter. Bu görüş, şeytan ezan okununca kaçar hadisinin açıklamasıdır. Hazreti Süleyman kıssasında bir ifrit, Belkıs'ın tahtını göz açıp kapayıncaya kadar getirebileceğini söyler. Bu güçlerinin sınırını değil, sadece yönelimlerini gösterir. Cinlerin bir kısmı kötüdür, bir kısmı iyidir. Onlar yaşar, ölür, evlenir, çocuk sahibi olur. İnsanlar gibi sevinir, kızar, korkar.
Peki cinler insanlarla nasıl etkileşime giriyor? Vesvese, fısıltı, korku ve bedenlere yaklaşma meselesi. Şimdi cinlerin insanlarla ilişkisini, bizim onlara nasıl kapı araladığımızı ve hangi durumlarda yaklaştıklarını konuşacağız. Cinler, insanı gördüğü halde insanın onu göremediği bir dünyada yaşarlar. Bu durum insan için bir zayıflık gibi görünür. Ama aslında Allah'ın koyduğu denge bu görünmezlik üzerine kuruludur. Sakın aklınıza filmlerdeki gibi kapı çarpmaları, gölgeler, uçan eşyalar gelmesin. Cinlerin insanla kurduğu en güçlü temas, bir esinti, bir gölge, bir dokunuş değil, bir fısıltıdır. Vesvese, insanın zihnine gelen, nereden çıktığını bilmediği düşünceler, kötülük çağrısı, umutsuzluk, şüphe, karanlık bir yönelim. Peygamber Efendimiz buyurur, şeytan insana damarlarda dolaşır gibi yaklaşır. Gece yalnızsın, telefonu kapattın, sessizlik var, bilinç altın yüzeye çıkıyor ve bir anda içinden kötü bir düşünce geçiyor. İşte bu çoğu zaman insanın kendi iç sesiyle cinlerin fısıltısının karıştığı noktadır. Korku, insanın kalbini açan bir kapı gibidir. Eğer korku hakim olursa vesvese güçlenir. Bu yüzden karanlık, yalnızlık ve ıssız mekanlar cinlerin en sevdiği atmosfere dönüşür. Hazreti Ömer'in döneminde bir adam gece sürekli tıkırtılar duyduğunu söyleyince ona şu cevap verilmiştir. Kalbini sağlam tut, korku onları güçlü kılar. En çok sorulan soru budur. Cin insan bedenine girer mi? Evet, bazı alimler bunun mümkün olduğunu söyler. Ama bu sanıldığı gibi yaygın değildir. Ve çoğu zaman bir ele geçirme değil, bir baskı, bir telkin, bir ruh hali manipülasyonudur. Örnek olarak panik atak benzeri sıkışmalar, uykuda boğulma hissi, rüyada konuşamama, geceleri ağırlık basması. Bunların tamamı tıbbi açıklamalara da sahiptir. Ancak bazı durumlar vesvesenin bir üst aşaması olarak değerlendirilir. Cinler her insana aynı şekilde yaklaşmaz. Tıpkı kötü insanların zayıf karakterleri hedef alması gibi. Kötü niyetli cinler de zayıf kalpli kişilere yaklaşır. Çok yalnız yaşayanlara, aşırı korkak insanlara, sürekli günah işleyip pişmanlık duymayanlara, sürekli öfkelilere, büyüyle uğraşan veya merakı olanlara, medyumlara yaklaşanlara, yani cinler en çok zaten kapıyı aralamış olanlara yaklaşır. Cinler bizle aynı dünyada yaşar ama aynı mekanda değil. Onlar bizimle kesişen başka bir boyutta hareket ederler. Peki nerelerde yaşarlar? Issız yerler olarak, harabelerde, terk edilmiş yapılarda, mağaralarda, karanlık ormanlarda ve çöplüklerde yaşarlar. Buralar, insanların uzak durduğu, karanlığın hakim olduğu mekanlar, cinlerin doğal habitatıdır. Hadislerde, Tuvaletler, cinlerin toplandığı yerler olarak anılır. Bu nedenle Peygamber Efendimiz tuvalete girerken dua etmeyi emretmiştir. Cinler tamamen uzak varlıklar değildir. Bazıları evlerin içinde yaşar. Onlara amir denir. Peki evimize neden gelirler ve geldiğinde bunu nasıl anlarız? Halk arasında bilinen uçuşan eşyalar, kırılan bardaklar, hareket eden gölgeler, bunların çoğu hurafedir. Fakat cinlerin evde ses veya gölge halinde belli belirsiz etkiler gösterebileceğine dair rivayetler vardır. Karanlıkta gölge oyunları, uykusuzluk, stres, anksiyete çoğu zaman cin sanılan olayların bilimsel karşılığıdır. İmam Suyuti, cinler arasında Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve hatta ateistler olduğuna dair rivayetler aktarır. Onlar da tıpkı insanlar gibi farklı inançlara sahiptir. İmam Kurtubi, Kur'an okuyan kişiden cinlerin kaçmadığını, bazılarının iman niyetiyle dinlediğini söyler. Cin suresinin başlangıcı ise buna işaret eder. Taberi ise şeytanların gökyüzünden haber çalma döneminin bitmesi ve cinlerin üst boyut erişiminin kesildiği durumu da ifade eder. İslami kaynaklara göre cinlerin beş ana türü vardır. Bir, ilk olarak şeytan, iblis ve soyu, en kötü olan grup. Kur'an'da adı geçen tek cin ırkı, iblisin soyudur. Kur'an'da açıkça iblis cinlerdendi ifadesi geçer. İnsanları saptırma, günaha teşvik, vesvese verme görevleri var. Tümü kafirdir. iki. Marid, en asi ve en güçlü cinler. Devasa, gururlu, isyankar anlamına gelir. Deniz kenarlarında ve büyük boş alanlarda yaşadıkları rivayet edilir. Sihrin ve büyünün en çok bu türle bağlantılı olduğu söylenir. Bedensel güçleri ve musallat etkileri daha yoğundur. üç. İfrit, çok hızlı ve zeki tür. Neml suresinde geçen türdür. Ben onu, Belkıs'ın tahtını sen yerinden kalkmadan getiririm, dedi o ifrit. Olağanüstü hızları ve zekaları nedeniyle öne çıkarlar. Marid kadar asi değildir ama güçlüdür. Büyücülerle en fazla ilişkilendirilen cin tipidir. dört. Amir, evlerde yaşayan cin türü. Ev sakini cinler anlamına gelir. İnsan evlerinin içinde veya yakınında bulunurlar. Müslüman veya zararsız olanları da vardır. Hadislerde sahabenin evlerinde amirlere rastladığına dair rivayetler geçer. Beş Gul, çöllerde ve ıssız yerlerde yaşayan tür. Arap kaynaklarında çok geçer. İnsanları korkutma, şaşırtma, yollarını saptırma amaçlıdır. Genellikle çöl cinleri olarak anılır. Alışılmadık şekillere bürünebildikleri rivayet edilir. altı. Zulmar, karanlık cinler. Işıktan rahatsız olan, gölge tarzı varlıklar. Harabelerde, çukurlarda, karanlık ve nemli yerlerde yaşarlar. yedi. Nuran, daha hafif ve ışığa yakın cinler. Bazı tefsirlerde zararsız, ibadetle meşgul cinler olarak geçer.
Son iki sınıflandırma Kur'an'da değil, daha çok tarihsel İslam literatüründeki tasnifleri kapsar. Suyuti'ye göre cinlerin kendi içlerinde yöneticileri, kabile reisleri ve hatta hakimleri vardır. Bu, onların da topluluklar halinde yaşadığını ve bir düzen kurduklarını gösterir. Ayrıca bazı eski rivayetleri aktaran Suyuti, cinlerin kendilerine özgü silahlar ve taş kemik gibi maddeleri olağanüstü biçimde kullanabildiklerini söyler. Bu, fiziksel dünyayla temaslarının düşündüğümüzden daha fazla olduğunu gösterir. Peki cinler ne yer ve nasıl çoğalır? Cinlerin yaşamıyla ilgili bilgilerimizin büyük bir bölümü Peygamber Efendimizin hadislerinden gelir. Onların ne yediği, nerelerde dolaştığı, hangi yiyeceklerden uzak durduğu bize bildirilmiştir. Suyuti, bazı cin topluluklarının Peygamber Efendimiz'e gelip abdest, yiyecek ve temiz pis şeyler hakkında sorular sorduklarını aktarır. Bu olay, cinlerin de tıpkı insanlar gibi öğrenmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Bir gün sahabeden Abdullah bin Mesud Peygamber Efendimiz'e sorar. Ya Resulallah, cinler ne yer? Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Onlara verilen yemek Allah'ın adı anılarak kesilmiş hayvanların kemikleridir. O kemiklerde bizim için et kalmaz ama onlar için et olur. Tezek ise cinlerin hayvanları için yemdir. Bu hadis bize şunu anlatır. Cinler görünmez bir hayat sürmelerine rağmen bir beslenme düzenine sahiptir. Bizim için artık işe yaramayan bir kemik, onlar için yeniden canlanan bir nimet olabilir. Cinler kokulara karşı da duyarlıdır. Buhur, keskin kokular, yanık aromalar bazı cinleri çeker, bazılarını uzaklaştırır. İşte bu, onların bizimle aynı dünyada olup farklı bir maddede yaşamalarının en güçlü delillerinden biridir. Cinlerin aile kurması ve çoğalması nasıl olur? Birçok insan bilmez. Cinlerin de tıpkı insanlar gibi aileleri vardır. İblis dedi ki, beni ateşten yarattın. İblisin soyundan bahsedilmesi bile cinlerin bir nesil ve çoğalma düzeni olduğunu gösterir. Suyuti, cinlerin Hazreti Süleyman'ı ve bazı dönemlerde insanların yanındaki peygamberleri gördüğüne dair rivayetler aktarır. Bu, cinlerle peygamberler arasında zaman zaman doğrudan temas yaşandığının işaretidir. Cinler yer, içer, evlenir, çoğalır. Ama bunların nasıl gerçekleştiğini biz göremeyiz. Çünkü yaratılışları dumansız ateş olduğu için bizim madde anlayışımızla birebir aynı değildir. Bazı rivayetlerde cin çocuklarının insan çocukları gibi doğup büyüdüğü, bazılarında ise çok daha hızlı geliştikleri aktarılır. Ancak bunların hiçbiri kesin detaylandırılmaz. Gaybın perde arkasıdır. Şu soru akla gelir. Cinler görünmez bir varlık. Peki nasıl yer, nasıl çoğalır, nasıl yaşar? Bu modern, akla zor gelen bir durumdur.
Kur'an'da cinlerin görünmez oldukları fakat gerçek oldukları açıkça belirtilir. Onlar bizim maddemizle aynı maddeye sahip değildir. Bizim gözümüz bu maddeyi algılayacak bir yapıda yaratılmamıştır. Büyük Hanefi fakihlerinden bazıları cinlerin sevgi, kıskançlık ve nefret gibi duygularda aşırıya kaçabildiklerini söyler. Özellikle kıskanç cin rivayetleri çok eski kaynaklarda yer almaktadır. Suyuti'ye göre bazı cinler göz açıp kapayıncaya kadar bir yerden başka bir yere geçebilir. Bu sadece hız değil, aynı zamanda boyutlar arasında kayma yeteneğidir. Bugün havayı göremiyoruz ama soluyoruz. Radyasyonu göremiyoruz ama etkileniyoruz. Cinler de buna benzer, görülemeyen ama varlığı hissedilebilen bir yapıdadır. Bir başka hadis, bu görünmez ama biyolojik yaşamı daha da netleştirir. Peygamber Efendimiz buyurur, cinler de insanlar gibi yerler ve çoğalırlar. Bu demektir ki cinlerin bir metabolizması vardır. Bir yaşam enerjileri, bir ömürleri, bir gençlikleri ve yaşlılıkları. Suyuti, insanların cinlerle evlendiği iddialarının çoğunu reddeder. Bunların büyük kısmının yanlış anlama, vesvese ve hurafe olduğunu belirtir. Ayrıca İbn Kayyım el-Cevziye'nin açıklamasına göre cinlerin bazı musallat durumları aileden aileye devredilebilir. Peki bu varlıklar bizim mekanlarımıza nasıl geliyor? Evlerimize nasıl yaklaşabiliyor? Ve insanlarla temas ettiklerinde neler oluyor? Kurtubi'ye göre cinler, Kabe çevresi, Beytül Makdis ve meleklerin yoğun olduğu alanlar gibi yerlere girmekte zorlanır. Korkunun arttığı yerde vesvese artar, vesvesenin arttığı yerde fısıltı güçlenir. Ve fısıltının güçlendiği yerde insan kalbi zayıflar. O yüzden korunma fiziksel bir duvar değil, ruhsal bir kalkandır. Felak ve Nas, koruma kalkanı. Bu iki sure, cinlerden, şeytanlardan, görünmeyen tüm kötülüklerden korunmak için bir zırh gibidir. Felak, dışarıdan gelen kötülükler, Nas, içten gelen vesveseler için. Her gece yatmadan önce Felak ve Nas okuyan bir insan, sanki karanlığa bir ışık bırakır. Bu ışık şeytanı yakar, cinleri uzaklaştırır. En güçlü siper, Ayetel Kürsi. Bir evde Ayetel Kürsi okunursa o gece şeytan yaklaşamaz. Hadiste şeytanın bir sahabeye itirafı vardır. Ayetel Kürsi okunan eve yaklaşamayız. Bir kapı kapatma. Besmele, evde her kapı ya şeytana açılır ya da besmele ile kapanır. Eve girerken besmele, yemek yerken besmele, tuvalete girerken dua, yeni bir eşyayı kullanmaya başlarken besmele. Bu davranışlar görünmeyen kapıları kapatır. Peygamber Efendimizin bize öğrettiği kısa zikirler. otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber. Bu zikirler ruhu güçlendirir ve koruma kalkanı sunar.
Kur'an ve sünnete göre bazı davranışlar cinleri çeker. Bunlar falcılık, tarot, büyü, medyumluk, mezar harabe gezileri, evde ruh çağırma gibi batıl uygulamalar, sürekli korku içerikleri izlemek ve aşırı yalnızlık, karanlıkta oturma alışkanlıkları. Cinlerle ilgili merak duymak günah değildir ama kapı aralamak tehlikelidir. Bir gece Medine sokakları sessizdi. Rüzgarın hafif uğultusu yankılanıyordu. Hazreti Ömer her zamanki gibi ümmetin güvenliği için devriye geziyordu. Bir anda karanlık bir köşeden bir gölge çıktı. İnsan gibi ama insan değil. Ömer'in karşısında durdu. Hazreti Ömer dedi ki, "Ey Allah'ın düşmanı, sen misin insanları korkutan?" Rivayete göre o varlık geri çekildi. Ömer'in heybeti karşısında dayanamadı. "Biz senin yolundan geçenlere dokunamayız," dedi ve kayboldu. Bu rivayet bize şunu öğretir. Cinler güçlü irade ve sağlam bir kalpten korkar. Korku kapıyı açar. Cesaret kapıyı kapatır. Korkutan cin değil, insanın kendi zayıflığıdır. Bir sahabe gece tavaf yapmak için Kabe'de yalnız yürürken uzaktan bir ses işitir. Sanki biri onu çağırır. Durur, etrafına bakar. Kimse yok. Bir adım atar, bir taş ayaklarının dibine düşer. Sessizlik, bir adım daha atar, bir taş daha. Sahabe korkuya kapılır ama geri dönmez. Dönse korku kazanacaktır. İlerler ve şöyle der. Ben Allah'ın kuluyum, beni korkutamazsın. Bu sözden sonra hiç taş atılmaz. Sessizlik her şeyi yutar. Cinler çoğu zaman insanı korkutmak için çok küçük etkileşimler yapar. Taş sesi, gölge, fısıltı, bunların amacı zarar vermek değil, korkutmaktır. Cinlerin gücünün en keskin hali bile bir müminin kararlılığı karşısında erir. Hazreti Süleyman'ın huzurunda bir tartışma yaşanıyordu. Belkıs'ın tahtı uzak bir ülkedeydi. Süleyman tahtın kendisine getirilmesini istedi. Bir ifrit öne çıktı ve şöyle dedi: "Sen yerinden kalkmadan ben onu getiririm." Bu olağanüstü bir hızdı. Ancak mucizevi bir olay gerçekleşti. Allah'ın ilim verdiği bir kul gözünü açıp kapamadan tahtı getirdi. Bu olay bize iki şey öğretir. Cinlerin gücü vardır ama sınırlıdır. Ve Allah dilerse insanın gücü cinleri aşar. Cinler insanlara üstündür sanmayın. Onların gücü Allah'ın ilminden üstün değildir. Cinler insan şeklini alabilir mi? Evet, bazı rivayetlerde cinlerin hayvan veya insan benzeri şekillere girebildiği belirtilir. Her cin yapamaz. Bu çok yüksek bir güç ve izin gerektirir. Suyuti cinlerin enerji halinde, gölge halinde, hayvan formunda görünebileceğini aktarır. Ama en zor form insan formudur der.
Bu nedenle görülen her gölge cin değildir. Cinler için şekil değiştirmek kolay değildir. Suyuti'nin bazı notlarında cinlerin parlak yüzeylerden rahatsız olduğu, insanın aynadaki yansımasıyla ilgilendiği, ayna karşısı dua adabını etkilediği aktarılır. Cinler rüyalara girer mi? Evet. Vesvese, korkutma ve fısıltı şeklinde rüyalara yaklaşabilirler. Rüyanın içeriğini karanlıklaştırabilirler. Bu yüzden kabus rüyaları zaman zaman cin etkisiyle karışabilir. Rüya, insanın ruh halini etkilediği için cinlerin en çok kullanmak istediği alandır. Ama sadece vesvese düzeyine kadar etki ederler. Musallatın başlangıç aşaması. Suyuti'ye göre musallat hiçbir zaman bir anda olmaz. Korkuyu artırma, vesvese verme, kendini hissettirme, hafif gölge, uykuda baskı, rüyaların kararması, uzun süreli davranış değişimi. Yani yedi aşamalı bir süreç olduğunu aktarır. Cinler insan bedenine girebilir mi? Bazı alimlere göre evet, bazılarına göre hayır. Gerçek olan şu, cinler bedene girmekten çok bedene etki eder. Yani sıkıştırır, daraltır, vesvese verir. Ama tam kontrol sağlamazlar. Bu olayın çoğu kısmı ruhsal etkileşimdir. Peki cinler ne kadar yaşar? Kesin bir bilgi yoktur. Ama İslam alimlerinin çoğu onların insanlardan çok daha uzun yaşadığını söyler. Bazı rivayetlerde cinlerin yüzlerce yıl yaşayabildiği, bazılarında iblisin neslinin tufan öncesinden bu yana hayatta olduğu aktarılır. Evde cin olduğunu nasıl anlarız? Eve musallat olmuş bir cin varsa namazdan rahatsızlık olur, Kur'an okunduğunda huzursuzluk hissedilir, sürekli korku hali mevcuttur. Nedensiz tartışmalar ve karanlık köşelerde yoğun ürperti bunun belirtileridir. Ama her tıkırtı cin değildir. yüzde doksanı psikolojik veya fiziksel açıklamalıdır. Suyuti, içinde uzun süre insan sesi olmayan ve ibadet edilmeyen evlerde cinlerin daha kolay barındığını söyler. Cinler, görünmez bir alemde yaşayan, bizimle aynı dünyayı paylaşan varlıklardır. Korkutmak için değil, imtihan için vardırlar. Onlardan korkmak değil, onlara kapı aralamaktan korkmak gerekir. Ayrıca İmam Suyuti, bazı cin türlerinin seher vaktinde güçlerinin azaldığını ve bu nedenle sabah ezanı okununca şeytanların geri çekildiğini aktarır. Cinlerden korkma, onlarla bağ kurmaktan kork. Korunan insan güvendedir. Korkan insan açık verir. Kim Allah'a dayanırsa cin ona yaklaşamaz. Hadislerde cinler. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün ashabının huzuruna çıktı ve Rahman suresini baştan sona okudu. Hepsi de sükût ettiler. Bunun üzerine ben bu sureyi cinlere de okudum. Onlar sizden daha güzel karşılık verdiler dedi. Şöyle ki Cenab-ı Hakk'ın, Rabbinizin hangi nimetini tekzip edersiniz? Kavli şeriflerini her okuyuşumda şöyle diyorlardı. Ey Rabbimiz, biz nimetlerinden hiçbir şeyi tekzip edemeyiz. Bütün hamdler sanadır. Ashabın sükûtla dinlemelerinin de takdir edilip hasen yani iyi bulunduğuna, ancak cinlerin cevap vermesinin ahsen yani daha iyi bulunduğuna alimler dikkat çekmiştir.
Alkame anlatıyor. İbni Mesud radıyallahu anh'a dedim ki, sizden kimse cin gecesinde Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama refakat etti mi? Hayır dedi. Bizden kimse ona refakat etmedi. Ancak bir gece onunla beraberdik. Bir ara onu kaybettik. Kendisini vadilerde ve dağ yollarında aradık. Bulamayınca yoksa uçurulmuş veya kaçırılmış olmasın dedik. Böylece geçirilmesi mümkün en kötü geceyi geçirdik. Sabah olunca bir de baktık ki Hira tarafından geliyor. Ey Allah'ın Resulü, biz seni kaybettik, çok aradık ve bulamadık. Bu sebeple geçirilmesi mümkün en fena bir gece geçirdik dedik. Bana cinlerin davetçisi geldi. Beraber gittik. Onlara Kur'an-ı Kerim'i okudum buyurdular. Sonra bizi götürerek cinlerin izlerini, ateşlerinin kalıntılarını bize gösterdi. Ayrıca cinler kendisine yiyeceklerini sormuşlar. Peygamber Efendimiz de elinize geçen, üzerine Allah'ın ismi zikredilmiş her kemik olabildiği kadar bol etli olarak sizindir. Her deve ve at mayısı da hayvanlarınızın yemidir buyurmuşlar. Sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam bize şu tenbihte bulundu. Sakın bu iki şeyle, yani kemik ve kuru hayvan mayısı abdest bozduktan sonra istinca etmeyin. Çünkü onlar cinni olan din kardeşlerinizin yiyecekleridir. Bir diğer hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yiyecek içecek kaplarının üzerlerini örtünüz. Su kırbalarının ağız iplerini bağlayınız. Bütün kapıları arkalarından kapayınız. Yatsı vakti sırasında çocuklarınızı dışarıda hareketten men edip eve toplayınız. Çünkü o zaman cinlerin yayılması ve bir şeyi süratle alıp kapmaları vardır. Uyku sırasında kandilleri söndürünüz. Çünkü fasıkçık, yani fare, bazen yanan fitili çeker de ev halkını yakar. Ali bin Ebu Talip'ten rivayet edilmiştir. Resulullah buyurdu ki, cinin gözleriyle Ademoğullarının avret yerleri arasında perde, Ademoğullarından biri ayak yoluna girerken onun Bismillah demesidir. Ebu Eyyub el-Ensari'den de şöyle rivayet edilmiştir. Bir hurmalık vardı. Bir cin gelir ve ondan alırdı. Bundan peygambere yakındım. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Git ve onu gördüğün zaman Bismillah de ve ona peygambere tabi ol diye söyle. Sonra cini yakaladı. Fakat bir daha gelmeyeceğine yemin etmesi üzerine bıraktı. Arkasından Ebu Eyyub peygambere geldi ve Resul-i Ekrem ona esirini ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub, cin bir daha gelmeyeceğine yemin etti dedi. Resul-i Ekrem, o cin yalan söyledi ve esasen o yalan söylemeye alışıktır buyurdu. Ebu Eyyub cini tekrar yakaladı ve bir daha gelmeyeceğine dair yemin etmesi üzerine onu tekrar serbest bıraktı. Sonra Ebu Eyyub Resulullah'a geldi ve Resulullah tekrar esirini ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub bir daha gelmemeye ikinci kez yemin etti dedi. Daha sonra cini üçüncü kez yakaladı ve ona dedi ki seni Resulullah'a götürmeden bırakmayacağım.
Bunun üzerine cin şu mukabelede bulundu. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ayet-el Kürsi'yi oku, evinde bunu oku, ne şeytan ne de başkası sana yaklaşamaz. Ebu Eyyub peygambere tekrar geldi ve Resul-i Ekrem esirini ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub cinin kendisine söylediklerini peygambere bildirdi. Resul-i Ekrem dedi ki, bu sefer doğru söylemiş fakat kendisi yalancıdır. Ubeydullah bin Sercis'ten peygamber yerin oyuk deliklerine işemeyi yasak etti. Katade'ye dediler ki, o deliklere bevletmek neden hoş karşılanmaz? Katade ise, oralar cinlerin meskenleridir dedi. İbn Ebi Leyla'dan, o da babasından bildirdi. Peygambere evlerine dadanan cinler hakkında soru sordular. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Evlerinizde cinlerden birini görürseniz şöyle deyin. Nuh'a verdiğiniz söz hakkı için, Süleyman'a verdiğiniz söz hakkı için Allah aşkına and veriyorum, eziyet vermeyin ve görünmeyin. Tekrar dönüp gelirlerse öldürün. Müslim'in rivayet ettiği bir hadisi şerifte her insanın meleklerden ve cinlerden bir yoldaşı bulunduğu bildirilmiştir. Cabir'den nakledilen bir hadisi şerifte Peygamberimiz, yanlarında kocaları bulunmayan kadınları ziyaret etmeyin. Çünkü şeytan herhangi birinizin damarlarında kan nasıl akıyorsa o şekilde dolaşmaktadır buyurmuştur. Bunun üzerine ashab senin de mi diye sordular. Hazreti Peygamber benim de, fakat Allah şeytana karşı bana yardım etti de o bana teslim oldu veya Müslüman oldu buyurmuştur. Gaybın perdesinde yeni bir yolculuğu daha tamamladık. Aklına takılan veya merak ettiğin bir konu varsa yorumlara yazmayı unutma. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma ki bir sonraki videoda görüşebilelim. Allah'a emanet ol.